Antika pazarına denk geldik. Sultan. Sultan.
Aşkım telefonu kapattım.
Şu nasıl?
Ben bana çok saat. Saat çok güzelmiş dedi.
Çok güzelmiştir.
Çok güzelmiş dedim.
Alalım mı?
Ya bilmiyorum, ben bir şey almak isterim. Fincanlar da çok güzel durmuyor mu?
Evet. Bence onlar set halinde satılır.
Bence tekli satılıyordur ya.
Bunlar ne? Yüzükler mi?
iki yüz elli euroymuş.
Kaç?
iki yüz elli. Nasıl? Vintage çünkü.
Not defteri mi bunlar? Yok, kitaplar. Star Wars, oyuncaklar. Var mı burada acaba eski oyuncaklardan?
Benim çok oyuncak kültürü, oyuncak bilgim olmadığı için.
Saatlere bak.
Nerede?
Oha, gel bak Sultan.
Elvis Presley mi uykum başladı?
Gel gel. Rolex'i görüyor musun şurada?
Hmm.
Güzelmiş, alınabilir. Sorsaydım alır mıydık acaba? Aşkım diyecek bana bin euro. Bak şurada saatlere bak. Bunlar ısı ölçer gibi değişik.
Aşkım bunlar saat değil bence.
Bence bu saat.
Duvar saati ama aynı zamanda ısı ölçer ama o saat. O da mı saat?
Bilmiyorum. Rolex beş bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz yetmişten kalma.
Şurada az önce bir küpe gördüm, üç yüz elli euro diyor.
Güzel deftermiş. Zomer.
Bitki üzerine galiba.
Kaç yılından kalma? otuz euro.
bin dokuz yüz yedi.
Ya ne?
bin dokuz yüz yedi.
Aç bakayım biraz daha.
İşte bitkiler üzerine işte.
Çok güzelmiş.
Bence çok elleşmiyor. Alırım ben sana bir Rolex ama şu an değil. Zaman veremiyorum. Ama Rolex alırım. Peki bunun karşılığında sen bana ne alacaksın?
Seiko.
Seiko ne?
<laughs> Saat. Aa Sultan.
Ben saat istemiyorum. Ne? Çok güzelmiş. Ama işte çalışıp çalışıp da meşhur.
Bak burada da var biraz. Fotoğraf makineleri. Aa, burada bayağı fotoğraf makinesi var.
Ya burası direkt onu satıyor galiba. Duvardakiler.
Hangisi?
Şurada şurada.
Takvim mi acaba o?
Anlayamadım tam olarak. O yüzden ellemek de istemiyorum.
Kitap.
Seri cilt bunlar. Çok güzel değil mi bak burada?
Evet.
Meydan Larousse gibi bir şey herhalde bunlar.
<laughs>
<laughs> Yok.
Bak. Neydi o adamın adı? Oyuncaklara bak.
He-Man değil mi o?
He-Man değil mi? Evet o.
Evet, He-Man.
He-Man'in şeyi.
He-Man. Oo Erdem gel böyle.
Obo. Neler çıkacak şimdi buradan.
Bir kutu sadece boş kutu galiba. Açılan bir şey mi acaba? Boş kutu. Bunlar galiba gümüş mü? Belli de olmayabilir.
Biliyor musun? Şurada çok güzel şeyler var. Küçük küçük objeler var.
Baksana. Ne kadar acaba bunlar?
beş euro, üç euro gibi bir şey. Şurada kutusuna yazmıyor mu?
Mesela şu beş euro. Oha çok tatlı.
Aa, resim var üstünde.
Evet.
Çok güzelmiş. Alabiliriz.
Çok şık durmuyor mu?
İki tane mi? İki tane olsa alınır mesela bak. Bir tane de alınır da.
beş euro için pahalı mı sence?
Bence değil. İki tane alınır.
Yani böyle şey için.
Baksana Sultan, şu ikisi nasıl? Takım gibi.
Ya çok da takım gibi olmadı ama.
Yani niye olmasın?
Yani bak burada da bir sürü var. Burada da var. Ama şu hoşuma gitti benim.
Tamam mesela tut onu elinde. Şu resmin.
Şimdi bak şurada da bir şey var. İçinde de bir şey var.
Tamam resmi şey çekeyim videosunu bekle. Ver onu sen bana.
Yani güzel duruyor. beş euro pahalı mı onu düşünüyorum.
Var mı başka burada? Bence değil.
Şunlar set halinde. Bir saniye karıştırma. Şunları merak ettim. Böyle hepsi set halinde. yirmi euroymuş şu.
Şunun eşini bulabilir miyiz sence? Ya da varsa.
Onun için muhtemelen bulamayız.
Sultan.
Hmm.
Kitap gibi ya da yok kibrit.
Ha, kibrit. <laughs> Oha çok iyiymiş.
Şu nasıl? Çok güzelmiş.
Ne oldu belli değil ki. Bunu alıyor muyuz? E bizim yanımızda nakit yok.
Bunu alacağız.
Ha, bende elli euro var.
Aa, do bende var. Bende de var.
Mesela bunlar set halinde satılıyor galiba. Baksana böyle. otuz euroymuş.
Şş, güzelmiş.
<laughs>
Şuradan bir şey bulup bakabilir misin acaba? Şunlardan.
Oradan ne çıkacak?
Açacak gibi mesela.
Açacak ihtiyacım çok mu? Ha, bu güzelmiş ama.
Hı hı.
Öndeki değişik. Başka da eşi yok. Hala bu iyi.
Bu, bu, bu dursun elimizde. Gel bakalım. Şimdi yüzüklere bak.
Aa, yüzükler var.
Şu yüzükler bak. Çok güzel şeyler var.
Bakın.
<laughs>
Uğur böcekleri var.
Şurada şel gibi bir şey. Şeyin, şeyine benziyor.
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğu. Kedi, ayıcık. Sana yüzük alalım buradan.
Burada da var bak. Yan tarafta da var galiba. Beraber burası bakabiliriz.
Hı hı.
Bir tane kaşık gezdirmemiz elimizde.
Olsun ya.
O elli beş euroymuş. Masaya baksana.
Aa Sultan şuna baksana. İçi nasıl?
Broşlar
Bence orası ayrı.
Together? This? Together?
Okey. Küpe bakmayacak mısın? Şu kartal güzelmiş. Beşiktaş'ta bir arkadaşım alır.
Samet'e.
Hangisini, ikisi de Beşiktaşlı? Yes.
Hı hı.
And there it was silver plated. Only the uh, jewelry is also one hundred percent silver. So this is all one hundred percent silver.
Hı hı. Silver. Okay, thank you.
Gümüş hepsi.
Hı hı.
Şunu <laughs> Şu.
Son Mohikan.
Son Mohikan. Çok güzel. Aa, şey geçiyor bu arada.
Altın geçiyor mu? Evet.
Hı hı. Beğendiğin bir şey var mı?
Ne bileyim hani şu ama otuz beş euro, elli euro, altmış euro aşkım.
O önemli değil. Bak gümüş. Bak gümüş. Gerçekten her yerde sadece sende olacak o.
Hı hı. Hmm. Ne deneyebilirim ki?
Bugün senin günün. İstediğin şeyi alabiliyorsun. Duydun mu beni?
Hı hı, duydum. Ama anlayamadım. Sadece şunu denesem mi acaba dedim de. Şu nasıl?
Deneyebilirsin. Çok güzel.
Değil mi? Açıyı aldığında duruyor.
Evet. Çok küçük. Çok güzel.
Başka var mı?
Şu belki ama çok büyük o.
Çok büyük onlar. Günlük kullanmaya uygun değil.
Şunlar da küçük ama o değil.
Evet. Zaten bu aynı onlar zaten.
Şu nasıl? Şu nasıl? Çok pembemsi.
O da pembelisi.
Şu ama bu kadar değil.
Bakayım bir de şuraya bakayım.
Bunlar da büyük.
Hepsi. Bir dakika.
Hı?
Can I try? Okay.
Sen şu tutsana, ben biraz gezeyim. Buradayım.
Hı hı. Nasıl?
Bakabilir miyim? Bu mu?
Şöyle. Şu.
Bu da çok güzel olmuş. Bu da çok güzel olmuş.
Nasıl duruyor? Aşkım benim zaten şey. Nasıl sence?
Bence çok güzel.
Diğerleri büyük oldu bayağı.
Bu nasıl?
Aşkım bu benim kendi yüzüm zaten.
Nasıl seni ya?
Kendi yüzüm bu.
<laughs>
Bu nasıl? İyi mi?
Bence çok güzel.
yirmi dört euro.
Tamam.
İyi midir?
Evet.
Hoşuma gitti ama değil mi?
Evet, çok güzel olmuş. Elini ver.
Tamam, bunları alabilir miyiz?
Kıpırdatma.
Bunları ödeyebilir miyiz?
Ödeyebilirim.
Sana vereyim.
Tamam, ver bana ikisini.
Burada param burada ya.
Okay.
Two.
Hı hı.
Okay.
Çok mutluyum, çok güzel. Şunu beğendim.
Bakayım sana. Hangi?
Olmadı. Çok büyük oldu bunlar.
Ee?
İşte bu biraz küçükmüş. Dinleme diyelim ki ne demek. İnşallah sahtesi bu değildir.
<laughs> Gel, takmayacak mısın?
<laughs> Hayır, şu an takmak istemiyorum.
Ya gel bakalım nasıl bir şeymiş.
Ya bir de bu yüzüğü buradan aldığımı düşünmem beni şaşırttı. Ben bunu Shein'den aldım.
Ne bileyim.
İlk defa mı görüyorsun?
İlk defa görmedim de bir an hani oradakilerle karıştırdım.
Ee, yani.
Al bakalım, bu çantanı atalım.
Yalnız çok tatlı yüzüm değil mi? Çok hoşuma gitti.
Ben beğendim, ben beğendim. Şimdi bu başka az değil ve ama güzel.
Ama yirmi beş euro verdim ha. Güzel, evet.
Ben çok beğendim. Broş bir dönemin bayağı modaydı değil miydi?
Hala daha moda da.
Aristokrat aileler <laughs> arasında özellikle belki.
Ne ya?
Bak burada da fotoğraf şeyleri var.
Evet. Keşke o an video çekseydin, kadın ne dediğini çevirirdik.
Fotoğraf şey. Ama o zaman ödeme ekranındaydım da.
Ne dedi acaba ya? Ben açtım dedi, bir şeyler dedi ama ya çok hızlı konuşuyorlar. Bir de hafif aksanlı konuştuğu için tam anlayamadım.
Ya kutu, kutuyu açın.
Yani seçebiliyorum çoğu şeyi ama
Kutuları açmak zorunda kalıyoruz mu dedi, bir şey yaptı. Buradan da bakalım mı?
bir şeyler söyledi ama anlayamadım. Bence no. Ben güzel bir şey aldım bence. Kapımız olsa plak alırdım.
Bir şeyimiz var da Türkiye'de.
Türkiye'de var aşkım. Hı hı. Ama bana ayarlaman lazım. Telefonu kapatman lazım ki ben şunları çantama atabileyim.
Neyi? Ekle.